Merhaba. Evet, uzun süredir planladığım <laughs> dip bucak temizliği nihayet gerçekleştirdim. Ki buna rağmen kediler hemen dağıtmaya başladılar. Pencere önünde kumu görebilirsiniz. Dışarı çıkmaya eriniyorlar. İçeriye yapmasınlar diye oraya kumlarını koymuştum. Onu deşip dağıttılar. Peki bu arada kediler nerede diye soracak olursanız onlar burada uyuyorlar. Nefertiti yavrusunun biri burada. Diğer yavrusu da benim yatağın üstünde mışıl mışıl uyuyor. Onların keyfini hiç bozmayacağım. Tekir buradaydı sabah. Tekir bir ayaklandı, dışarı çıktı. Yiyecek peşinde muhtemelen. Bu arada Yonga'nın yavrularından biri burada, diğeri de burada. Bir eksik. O da muhtemelen kendine kuytu bir yer bulmuştur ki tam da tahmin ettiğim gibi aşağıda odunların arasında. Mau bebeğim, mau, orası senin mi? Anne nerede? Yonga da sığıntı gibi davranıyor. Çok çekingenleşti çünkü Nefertiti onu evire çevire dövmeye başladı. Burası ikimize dar hesabı yapıyor ki buna izin vermeyeceğim. Yonga da benim vazgeçilmez dostum. Onları kısırlaştırdıktan sonra durum biraz daha farklı olabilir. Kedilere. Oy. Evet, bugün aslında yapmayı planladığım bir şeyler vardı ama acil olmadığını düşündüğüm için onları da erteledim çünkü hepsini evin tadilatını yapmayı planladığım dönemde aradan çıkarırım. Yıllık izne çıkacağım. Bir 14-15 gün zamanım var. Bu 14-15 günü evin diğer sorunlarını gidermekte kullanmayı planlıyorum. Bugün güzel bir gün. Çıkıp dolaşmak istiyorum aslında. Ama bunun yerine oturup televizyon seyrederek günün tadını çıkarmakta var tabii.
Burada ihtiyacım var aslında. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.